Bugün tüm günlerden farklı bir şey yapıyoruz. Hazır mısınız? Bir insan şunu yapmak için ne kadar heyecanlı olabilir? Yani o kadar heyecanlıyım ki ilkokulda birkaç kere bunu yapmıştım. Ama üstünden o kadar çok zaman geçti ki bunu tekrar satışta olarak görmek gerçekten çok hoşuma gitti öncelikle. Çünkü bunun kitinin olmasını gerçekten çok isterdim ve şu an elimde. <laughs> Siz beni anladınız ve bunu gerçekten bir kere bile yapmış olanlar bunun ne kadar zevkli olduğunu tahmin edecekler. Uzun süredir yapmadılarsa da hemen almak isteyeceklerine o kadar çok eminim ki. Çünkü bu zamanda bana bağımlılık yapmıştı. Hatırlıyorum, eve geliyordum, e, arı şeklinde Pinterest'e giriyordum öncelikle. Ondan sonra arı şeklinde, hayvan şeklinde, bir sürü çiçek şeklinde falan e, örnekler alıyordum ve onu işliyordum. O kadar keyif alıyordum ki çok fazla bu şekilde kumaşım vardı. Ve tekrar bu zevki bana yaşatacak olan <laughs> kiti sabırsızlıkla açmayı bekliyorum. Şöyle göstereyim. İçini açıp bakalım içinde neler varmış. İlk olarak şöyle bir... Ama ben bunu iğneyle yapıyordum. Bununla hiç yapmadım. Aa, şu an bunu ilk defa görüyorum. Ben hep iğneyle yaptım bu arada. İçinde böyle bir iğnesi var. Muhtemelen bununla arkasından otomatik olarak çekiyor ve biz hani tekrar arkadan sok çıkar uğraşmamamız için. Bu arada içinde iğne vardır falan diye düşünmüştüm. Normal düz iğne. Daha sonrasında minik bir makas koymuşlar. Şuna bakın. Ben şok içindeyim. Şunu da şöyle göstereyim. İnanılmaz hoşuma gitti şu ana kadar. Tüm kit bittikten sonra arkasını sürmek için bir şey diye mi tahmin ediyorum. Bu arada insanlar punch'ı çok geliştirmiş herhalde. Çünkü benim zamanımda bu kadar iyi değildi. Şöyle örnekler var ne yapacağıma dair. Veya bunu yapmayıp acaba Pinterest'ten yine kendim bakıp bir şeyler yapabilir miyim? Ee, ona bir bakayım ben. Ama buradaki örnekler de oldukça tatlı örnekler diye düşünüyorum. Şu özellikle ben, ben kaplumbağa çok sevdiğim için inanılmaz hoşuma gitti. Yine hayvan figürleri, hayvan figürlerini severim. Ve muhtemelen yine hayvan figürü yapacağımı düşünüyorum. Farklı farklı ip... Aa, ama evet. Ee, ipler bunlara göre olduğu için galiba içinden birini yapacağım. Tilki güzel, bayağı güzel. Tilki yapabilirim. Şöyle İsmini tam bilmiyorum ama kasnak olması lazım. Ve bir tane de kumaş çıkıyor. Açım biraz oynamış olabilir ama sizin için öğrendim ve geldim. Öncelikle kasnağım. Kasnağımın içine kumaşımı gereceğim ama onun öncesinde buradan bir figürü e, kumaşımın üstüne koyarak çizmem gerekiyor. Ama şöyle bir şey yapacağım ben. E, resim yeteneğime güvendiğim için kendim çizeceğim. Çizmeye başlıyorum. Şimdi gelelim bunu kasnağa koymaya. Burayı gevşettikçe zaten bu bundan ayrılıyor. Şöyle üstüne gelecek şekilde bunu buraya bu şekilde ayarlıyorum. Orada tilki o kadar da güzel olmuş. <laughs> İyice sıkışsın kumaş. Ne kadar gergin o kadar iyi diye düşünüyorum. Şimdi ikinci olarak bunu, bu iğne kısmını nasıl kullanıldığını göstereceğim. Burada iğnemiz var. İstediğimiz kalınlıkta ayarlayabilmek için bunu buradan çıkarttığımız zaman içeriden iğnesini çıkartabiliyoruz. İstediğimiz kalınlıkta olması için de içine ekstradan iki tane iğne koymuşlar. Tabii bu iğnelerin e, olduğu kısımda da bunun içinde detaylıca bize göstermişler. Buradaki uzun aparatı <clears throat> iğnemin ucundan içeri doğru sokuyorum. Çünkü iğnemin ucundan bunu ipimi geçirmem gerekecek. Ama öncelikle ilk kapağımdan sokuyorum. Çünkü arka kapağımda kapanacağı için bunu şu şekilde sokuyorum. Öncelikle bu burada bir askıda kaldı. Şöyle bir aparatın ucu var. Bu da üst kısmı. Bu ipimi buradan geçireceğim. Daha sonrasında bunu yukarı doğru çekiyorum. Burada da küçük bir delik var. Görüyorsunuz. Yine aynı şekilde bu delikten de geçirmem için bunu buradan tekrar sokuyorum. Sonra buradaki ipimi bunun içinden tekrar geçiriyorum. Ve bunu kolayca buradan bu şekilde çıkarttım. Kenardan ipimi serbest bırakıyorum. Buranın çok gerilmemesi gerekiyor. Bu şekilde kenarlarını dolduracağım başta.
Böyle ilk olarak genel hatlarını bitirdim. Şimdi içini dolduracağım. Buraya kadar geldim. Şimdi bunun hepsini bitireceğim. Ee, yanaklarını farklı renk yapmak istiyorum. Kurdalesini de farklı renk yapmak istiyorum. Burada zaten e, beyaz olarak gözüküyor ama ben beyaz yapmak istemiyorum. Tamamen kendime has bir şey yapacağım. Bittikten sonra tekrar bakacağız. Şimdi bunu buraya kadar yaptım. Şu anda tilkim böyle gözüküyor. Şimdi tilkinin gözlerini ve çevresini yeşille yapacağım. Etrafından yapmaya başlıyorum. Ve tilkimin son hali bu şekilde. Şimdi yanlarından kesip arkasına yapıştırıcı süreceğim. Daha sonrasında kurumaya bırakacağım. İlk önce kasnağımı açıyorum. Arkasını yapıştırdıktan sonra benim tilkim bu şekilde gözüküyor. Evet, e, çok profesyonel olduğunu söyleyemem. <laughs> Çünkü ben daha öncesinde iğneyle yaptığım için buna alışma süresi var sanırsam. Yine de tatlı küçük bir hatıra kaldı. Kitin içinden şöyle iki tane bez çıkıyor ve bir sürü ip kalıyor. Benim o kadar yapmama rağmen şöyle bir ip destesi, hatta diğerlerini kullanmadığım için şöyle gösterebilirim. Bu şekilde başka figürler de yapabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere.